Kapalı Ömer.
Sesim geliyor mu?
Geldi.
Geldi.
Heh, tamam. Sözü sana vereceğim Ali abi. Şimdi siyasette de ortalık karışık. İYİ Parti'nin durumunu günlerdir takip ediyoruz. İstifalar, ardı ardına gelen iddialar, İYİ Parti'nin bir dedikodu kazanına döndüğüyle alakalı iddialar. Ve şöyle bir görüş oluştu artık. İYİ Parti artık iflah olur mu olmaz mı şeklinde bir görüş oluştu. Bunu yeni anayasa <laughs> sürecine giderken de bir yorumlama yapmak gerekirse nasıl bir yorum yaparsın İYİ Parti ile ilgili?
Şimdi bununla ilgili yapmadan evvel yukarı çıkarken bir olan bir rakam Hamza da lütfen iyi dinlerse çok sevineceğim. Anlamak mümkün değil çünkü bize 20 yıldır hep yalan söylüyorlar. Önce onu söyleyeyim. Yani sadece bu iktidarla ilgili bakmayın. Dünyada tüm iktidarlar, devleti temsil edenler topluma gerçekleri söylemezler. Bunun bir kere altını kalın bir çizgiyle çizmek gerekiyor. Çünkü bu iktidarlarını devam ettirebilmeleri için hem yalan gerekiyor, hem algı gerekiyor, hem de hegemonya yani güç gerekiyor. Toplumun üzerinden silindir gibi geçmeleri ve korkuyu yukarıya doğru büyütmeleri gerekiyor. Hele ki bizim gibi ülkeler. Bakın şimdi Merkez Bankası'nın döviz rezerviyle ilgili bir rakam yayınlandı. Şimdi tüm kamuoyunun ve bizi izleyenlerin takdirine bırakacağım. Hamza lütfen iyi bak rakama. Ben hiçbir şey anlamadım abi. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın 2,5 milyar dolarlık sukuk ihracının hesaplara girdiği 17 Kasım haftasında Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası brüt rezervleri 5,9 milyar dolar artışla 134,5 milyar dolar seviyesine yükseldi. Brüt rezervimiz 17 Kasım tarihi itibariyle buraya gelmiş. Şimdi devam ediyorum. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın net rezervleri ise 25,4 milyar dolardan 29 milyar dolar düzeyine 29 milyar dolar düzeyine çıkmış. Yine devam ediyor. Veriler swap hariç net rezervlerde de hızlı bir toparlanma gerçekleştiğini gösteriyor. Buna göre Merkez Bankası'nın swap hariç rezervlerindeki eksi 56,7 milyar dolardan eksi 52,9 milyar dolara gerilemiş. Ya ne anladın Hamza buradan?
Şimdi Ali abi bak bu ifadeler, bu tanımlar hepsi anlaşılmasın diye koyulur. Anlaşılmasın diye. Bunun ismi böyledir. Mesela der ki miktarsal genişleme. Baktığın zaman ne demek istiyor dersin. Halbuki para basmadır, kalpazanlıktır, tamam mı? Mesela. Veyahut da dünkü Ömer'le yaptığımız yayında bir şey göstermiştim. Hatırlıyor musun Ömer? Şey diyor. Performans göstermeyen borçlar.
Evet.
Ne demek? Ödenmeyen batık paralar abi. Bak <chuckles> borç, tamam mı?
Ama performans göstermiyor.
Diyor ki ödenmiyor ya. Ödenmeyen borç demiyor, tamam mı? Mesela non-performing loans diye geçiyor. Performans göstermiyor. Lan batık işte lan. Ödenmeyen de batık da yani. Yani bak iktisatta hepsi büyüme demezler. Küçülme demezler. Negatif büyüme derler. Ya böyle <chuckles> çok pis bir şey ya vallahi. Şimdi bunun içerisinde mesela brüt rezervler falan böyle swap hariç. Ya kardeşim en son onun nihayette onu söyleyeceksin, tamam mı? Alacağın, vereceğin birbirini bu ikisini şey yap, topla.
Bakkal hesabı ya, bakkal hesabı. Bizim ne kadar paramız var ya, bunu söyleyin kardeşim.
Bakkal hesabıdır. O da orada kendi içinde zaten söylüyor. Eksi <chuckles> 53 milyar. Bizim paramız yok. Hiç para yok. Yani para yok. Bir de üstüne <chuckles> eksi 53 milyar dolar borç var.
Eksi 53 milyar ne demek? Yani aslında emanet para kullandık, anlatabiliyor muyum? Zamanı gelince vereceğiz. Yetmez Hamza. Şimdi başka bir hikaye söyleyelim.
Evet.
Yıl 2022 idi. Dediler ki 2023 yılındaki doğalgaz borcumuzu erteliyoruz. Allah Allah, erteledin 22 milyar dolar civarındaki bir para. Değil mi? Şimdi o Merkez Bankası'nın eksisinde mi sayılıyor? Negatifinde mi sayılıyor? Pozitifinde mi sayılıyor? Yoksa performansı olmayan borçlar hanesinde mi sayılıyor? Bir de şimdi 2024 geliyor. Yani 2023'te ödeyeceğiz. Ne olacak? İkisinin toplamını üst üste koy bakalım ne çıkacak karşımıza.
Şimdi tabii bak burada şöyle bir şey var. Bu 22 milyar dolar olduğu söylenen borç BOTAŞ'a ait bir borç. Bu da Gazprom'dan aldığı ve onu ödemesi gerekiyor.
Bir de bizden alınan para Hamza. Bizden aldılar o parayı bir de. Yani doğalgazı bize sattılar, parayı aldılar.
Tabii canım. Parayı aldılar.
Tabii canım, biz ödedik.
Ödemesi gereken yine ödemediler.
Faturayı ödedik neticede.
Tabii biz faturayı.
Evet, yani bizden şunu demediler. Rusya'ya vermeyeceğiz parayı, sizden de bir yıllığına almıyoruz demediler. Bizden aldılar.
İşte onun sebebi şu. Şeyi ertelemelerin sebebi. Eğer o parayı ödenirse işte 22 milyar dolar olduğu açıklanan ki muhtemelen daha da fazladır, o artmıştır. Onu öderlerse ne olur? Bir kere önce döviz almaları lazım. Döviz almak için nereye gidecek? Serbest piyasaya gidecek. Serbest piyasada o talep kuru yukarı çekecek. Son işte geçen seneden başından beri, 2022 başından beri BOTAŞ gibi böyle büyük yüklü montanlı döviz alımlarının piyasada gerçekleşmesin diye Merkez Bankası kendi döviz satmaya başladı. Böyle bir şey yoktur, teamül yoktur. Merkez Bankası gidip şirketlere döviz satmaz yani. Öyle geçmişte de yoktur. BOTAŞ her zaman piyasadan alırdı mesela daha öncekilere baktığında. Ondan sonra satmaya başladı. Bu sefer baktı satacak para da kalmayınca, tükenince <chuckles> borcu o zaman erteleyelim. Yani bu serbest piyasa, bu talep kuru patlatır. Bizim bütün hesaplar alt üst olur mantığıyla böyle saçma sapan bir şeye getirdiler. Ya bırak.
Abi erteleyen babasının hayrına mı erteledi?
İşte o da ayrı bir soru işareti. Yani Rusya,
Akkuyu'ya yüzünü Akkuyu'ya döneceksin orada.
tabii. Yani Rusya'nın kucağına birileri oturdu mu? Asıl o soru böyle sormak lazım.
Ya Türkiye onun karşılığında o borcu bize hibe etmedi. Erteledi, onun karşısında bizden Akdeniz'e inmiş bir üs satın aldı.
Evet.
Hem de bedavaya.
Evet.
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 Şimdi burada sorduğun soru son derece önemli.
Yani tabii.
Burada ne İYİ Parti'ye bak lütfen, ne bir başka siyasi partiye bak. Aslında tüm hikaye şurada. Bu iktidar bu kadar son 5-6 yıldaki bu ekonomik krize rağmen nasıl iktidarda duruyor? Bunu yapabilmeniz için birçok şeyi üst üste getirmeniz gerekiyor. Bir, müthiş bir algı yaratmanız gerekiyor. Toplumun yoksul kesimlerini dayanışma adı altında beslemeniz gerekiyor. Yani onları kendi oy deponuza çevirecek ve devşirecek ve size biat edecek, yardımla ölmeden yaşayabileceği sosyal yardımlar yapmanız gerekiyor. İki, en önemlisi medyada eleştiriyi en aza indirgeyebilecek medya egemenliğini kurmanız gerekecek. Aynı zamanda var olan düzeni eleştireceklerle ilgili müthiş bir korku yaratarak insanların eleştirmekten korkacağı, sokağa çıkıp protesto edebileceği, yeter ulen yetti gayrı diyebileceği koşulları ortadan kaldıracaksınız. Yani baskıyı yoğunlaştıracaksınız ve dört ve en önemlisi muhalefeti darmadağın edeceksiniz. Yani muhalefeti öyle bir darmadağın edeceksiniz ki kendi içinde debeleşmekten dışarıya doğru yönelemeyecek hale getireceksiniz. Bu da yetmez. Yine sivil toplum örgütleri diye ifade edilen yapıyı bir kenara koyun ki ne kadar sivil olup olmadığı ayrı bir tartışma konusu. Toplumun öne çıkmış isimleri de dahil olmak üzere siyasi partilerin toplumda yani toplumu o muhalefeti örgütleyebilecek yerleri de gırtlağından, midesinden ve aynı zamanda da külotunun içerisinden yakalayacaksınız. Yani orasından yakalayacaksınız diyeyim de öyle söyleyeyim, herkes öyle anlasın. Bunları yaptığınız anda ne kadar kötü olursanız olsun iktidarınız sürdürülebilir olur. Şimdi işte tüm hikaye İYİ Parti'de ne oluyor, CHP'de ne oluyor, diğer partilerde ne oluyor? Niye muhalefet birbirinin boğazını sıkıyor? Neden muhalefet bu kadar birbirine giriyor? Neden yan yana gelemeyecek koşulları iktidar yaratıyor diye baktığınızda tüm hikaye buradan başlıyor. Ya Allah aşkına ben bir anket yaptım dün. Bu biliyorsunuz Hamas'la İsrail arasında ateşkes yapıldı.
Bugün İsrail onu iptal ettiğini söyledi. Yarın Cuma günden itibaren geçerli olduğunu söyledi. Sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan bu ateşkesin yapılmasının ardından saatler sonra öyle bir konuşma yaptı ki sanki yani bu ateşkesin mahiyetini açıklayan bir açıklama yaptı. Sanki Türkiye bu ateşkesin içerisindeymiş gibi. Anketimizde ben sorular sordum. Bu ateşkesin sağlanmasına kim aracılık yaptı diye. Türkiye %17 dedi izleyicilerimiz. Yani ankete katılanlar yaklaşık 7-8 bin kişi oy kullandı. Ya Türkiye işin içerisinde yok. Yani niye bunu söylüyorum? Algı, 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 böl, parçala, yönet, korku yarat, biat ettir, açlığın altında tut ama o aç kalan insanlara da sosyal yardımlarla kendi arkana geçir. Tamam mı? Başını kaldırmak isteyenin de kafasına sopayı çak ve iktidarını sürdürülebilir ya. Tüm hikaye bu.
Aynen öyle. Propaganda insana hırsızını alkışlattırır, katiline aşık ettirir. Propaganda böyle bir zehirdir.